Arkadaşlar merhabalar. Bugün sınava iki ay kala matematik dersi için neler yapabiliriz? Netlerimizi nasıl yükseltebiliriz? Bundan bahsedeceğiz. Ee, dediğim gibi son iki aya girdik neredeyse ve sınavın en belirleyici dersinin matematik olduğunu hepimiz kabul ediyoruz. Bugün artık bu süreden sonra arkadaşlar T Y T'nin değil A Y T'nin daha yoğunluklu çalışılması gerektiğini hepimiz biliyoruz. A Y T konularında bu sene depremden dolayı bazı eksiltmeler yapıldığı için aslında bazılarımızın şansı yükselmiş oldu. Çünkü on ikinci sınıfın ikinci dönemindeki bazı hani matematikteki baba konular dediğimiz konular sınavda çıkmayacak. Bu dediğim gibi bazılarımız için bir avantaj olabilir. Bazı konularda sorular artmış olacak. Örneğin bir polinom konusu gibi, logaritma konusu gibi, dizi konusu gibi bazı konuların soruları birer, bazılarında belki ikişer artış olmuş olacak. Artı T Y T matematikten bize A Y T'de sorulan bazı sorularda artmış olacak. Öncesinde beş altı soru varken belki T Y T ile direkt çakışık olan konulardan şimdi belki bu sekiz ona bile çıkabilir. Şimdi kalan sürede ne yapacağız, ne yapabiliriz, şu an ne yapıyoruz bunları konuşalım. Çoğu arkadaşımızın belki umutsuzluğa kapıldığı zamanlar, vazgeçtiği zamanlar olabilir bunlar. Ama ne kadar süremiz azalmış görünse de bu sürede verimli bir çalışmada biz çok daha ileri gidebiliriz. Tabi bunu da herkesin şu anki durumuna göre değerlendirmek lazım. Yani şu an biz T Y T'de on net miyiz, yirmi net miyiz, elli miyiz, seksen miyiz? Bunu herkes kendi ölçüsünde, herkes kendi durumuna göre çalışmasını son iki ayda yapabilir. Diyelim ki çok düşük netlerdeyiz. T Y T'miz düşük, yapabildiğimiz net şu anda on, yirmi, otuz bantlarında. A Y T'de bir şansımız var mı? Tabii ki var. A Y T'de, A Y T matematik açısından söylüyorum. Yine de düşük nette bir insanın da çözebileceği sorular tabii ki var. T Y T ile ortak olan konular olabilir. Bazı kolay dediğimiz A Y T konuları olabilir. Örneğin bir logaritma konusunun çok uzun bir konusu yoktur ama bu sene tahminen en az üç tane sorusu olacak. Bu üç sorudan bir ya da ikisi muhtemelen hani ortalama bir seviyede olacak. Mesela bunu hedefleyebiliriz ya da direkt olarak üslü sayı sorusunu, köklü sayı sorusunu, belki de birden fazla çıkabilecek bu soruları hedefleyebiliriz. Biraz daha üste çıktığımız zaman elli altmış net bandına geldiğimiz zaman şu an A Y T matematikten de yaklaşık on on beş civarı yapıyor olmamız lazım. Muhtemelen yapıyoruzdur. Ama bunu nasıl yirmi beşe çıkarırız, nasıl otuza çıkarırız? Bundan bahsedelim. Şimdi konu eksiğimiz olabilir. Bazı konuları henüz halletmemiş olabiliriz. Bunu nereden anlayacağız? Deneme çözerek anlayacağız. Branş denemesi kesinlikle çözmek lazım. Haftada en az üç tane, dört tane, belki her sabah e, sayısalcıysa mesela matematiği çözüyordur, feni çözüyordur. Bir gün matematik, bir gün fen de olabilir. İkisi birden de olabilir. E, daha serbest olduğumuz, daha çok zamanımızın olduğu günlerde tabii komple bir deneme de çözmek lazım. Mesela haftada bir tane T Y T, bir tane A Y T e, tüm deneme çözülebilir. Tabii deneme çözmek, hani çözmüş olmak için değil. Yani bu bir klişe laf ama deneme sadece çözdüm, kenara attım dediğiniz zaman denemenin size katacağı pek bir şey yoktur. Deneme ne için yapacağız? Bu kadar sık denemeyi ne için yapacağız? Kendimizi analiz etmek için. Yani ben hangi konudan soru kaçırıyorum ve defalarca hangi denemede hangi soruyu defalarca kaçırdım? Ben bu konuya yoğunlaşmam lazım. İnsan üç tane beş tane deneme çözdükten sonra aşağı yukarı hangi konudan zorlandığını tespit edebilir. Bundan sonra ne yapılacak? O konunun hızlı bir tekrarı. T Y T için de geçerli bu söylediğim bu arada arkadaşlar. T Y T'deki problemlerden çok soru kaçırıyoruz. Tamam, ne yapacağız? Elimize bir problem kitabı, bir problem denemesi alacağız. Ya da başlık başlık hareket probleminde mi zorlanıyoruz? Karışım probleminde mi zorlanıyoruz? Başka bir şeyde mi zorlanıyoruz? Bunu halletmeye çalışacağız. Sonraki üç beş denemede bunun hallolup hallolmadığını anlamaya çalışacağız. A Y T için de aynı şekilde bu kadar sık olduğumuz denemelerin sonucunda A Y T'de hangi konularımızın eksik olduğunu anlayabiliriz. E, bu şekilde de mesela bir haftada belki bir matematik ünitesini hallederek bir soru, iki soru önceden yapamadığımız ama artık yaptığımız netlere kavuşabiliriz. Bu da bizim netimizi yaklaşık kalan yedi sekiz haftada belki olduğu yerden on net fazlasına, on beş net fazlasına götürebilir. Bu orta derecede bir seviyeye sahip olan arkadaşlarımız için önerebileceğimiz şey. Bir de tabii ki şu anda T Y T'yi seksen doksan bandında, A Y T'yi yine elli, elli beş belki altmış bandında yapan arkadaşlarımız da izleyecek bu videoyu tabii ki. Bu arkadaşlarımızın hedefi çok daha yüksek. Belki A Y T matematiği full'e yakın yapmak, belki T Y T'de yüz netin, yüz beş netin, yüz on netin üstüne çıkmak isteyecek bu arkadaşlarımız doğal olarak. Onların daha da çok deneme çözmesi, belki de sadece deneme çözmesi gerekiyor. Bolca günde bir olur, iki olur branş denemesi, haftada belki her gün neredeyse genel deneme, güzel yayınlardan, sizi geliştirecek yayınlardan deneme çözerek bu süreci ilerletebiliriz. Bunun dışında tabii ki çözemediğimiz soruların soru çözüm videolarından ya da işte bir kursa gidiyorsak, bir destek alıyorsak öğretmenlerimizden de gerekli desteği almamız lazım. Kesinlikle kalan süre az bir süre değil. Asla umutsuzluğa kapılacak bir durum yok. İnsan son bir ayda da, son belki on beş günde de yapacağı çalışmayla kendisini öne atabilir. A Y T sınavı belirleyici dememizin sebebi şu: A Y T'de yapabileceğiniz artı bir net sizi çok daha farklı, çok daha kişinin önüne geçirebilir. Yani A Y T sınavında bir netin önemi sizin için çok fazla olabilir. Ee, belki de hayalleriniz o bir net kadar size uzak ya da bir net kadar yakın. Evet, son kısımda arkadaşlar bu çalışacağımız konuların seçimiyle ilgili de bir şeyler söylemek istiyorum. Ee, çok zor görülen, evet gerçekten de anlaması zor, idrak etmesi zor, uzun süre harcanıp da net artırılmayan bazı konular var.
E, olasılık gibi buna benzer bazı konular. Yani buna enerjinizi harcayacağınıza yapamadığınız ama yapması daha kolay, çalışınca net artırması daha kolay olan az önce de söylediğimiz logaritma gibi, ondan sonra belki denklemler, eşitsizlikler gibi bazı konular var. Bunlara yoğunlaşabiliriz. Bir de arkadaşlar fasikül kitaplar, belli konuları anlatan, uzun uzun anlatan, yüz elli iki yüz sayfayı bulan bazı fasikül kitaplar artık son iki ayda çok faydalı olmayabilir. Bu kadar vaktimiz yok. Kalan vaktimizi çok planlı programlı bir şekilde değerlendirmemiz lazım. Bunun yerine belki daha önce çözdüğümüz ama zor testlerini, Ö S Y M benzeri olan soruların bulunduğu testleri sakladığımız kitaplarımız varsa eğer baştan sona bir tarama olarak T Y T matematik içinde, A Y T içinde bu kalan testlerimizi çözebiliriz. Zorluk düzeyi yüksek, Ö S Y M sınavlarına benzeyen sorulardan oluşan hani bir kitap taraması yapabiliriz. Ama fasikül kitaplar bu saatten sonra çok da elimizde olmayabilir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Hepinize şimdiden başarılar. Görüşmek üzere tekrardan.